Yüzüne ne oldu?
Dokumu aldı. Genlerime baktıracakmış zilli.
Yürü, anca gidersin.
Bana bak, bir dönersem kırarım kemiklerini.
Allah vermesin. Yani beş dakika bırakmaya gelmiyor ha. Ne oldu kız gene? Hı?
Ne olacak? Omuzlarımı çökertti deli. Gitti mi o ayı?
Bak ayı falan dersen tabii kızıp köpürür oğlan.
Asıl serçe dedim diye çıktı kavga.
Serçe falan deme abi, hiçbir şey deme, konuşma.
İyi be, çok meraklıydık sanki oğlunuzla konuşmaya. Şuncağız hayvan işte serçede. Canım, sevimli bir hayvan üstelik. Bıcı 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 gel. Ah. Canım, sevimli şıllık seni.
Kuşa şıllık falan diye laf öğretme kız. Aa, ortalık yerde konuşur bizi rezil eder bir gün.
Şu evde canlı varlıklarla konuşmam yasak zaten benim.
Al kız, bu terlikle konuş o zaman, ha? Cansız o. <laughs> Git bana hadi bir sabah kahvesi yap getir. Koş! Çenen çalışacağına azıcık elin iş tutsun. Hadi. Gelirken de o terliği bir geri getir. Beni buradan kaldırma. Sabah keyfim bozuluyor.
Buyurun Safiye Sultan. Afiyet şeker olsun. Ananın! Dehşet saati. Safiye Hanım sabah kahvesini içiyor. Mahallede neler oluyor? Kimin eli kimin cebinde? Yıkılmanın eşiğindeki yuvalar, <laughs> yeni gelen kumalar, parkta buluşan kızlar ve oğlanlar. Gün ışığına çıkarılmayı bekleyen mahalle dedikodularının hepsi. Az sonra.
Kız sen benim dedikodu yaptığını ne zaman duydun ha? Kör olmaya sıcak. Şunun şurasında bulaşığını yıkamış, evin erkeklerini işe yollamış, alışverişten gelmiş bir hanımefendi olarak on ikideki dizimi beklerken e bir kahve içip iki çift laf edeceğiz değil mi ha?
Ya buyur konuş canım, ben şaka takıldım öylesine.
Şakaymış. Daha ağzımızı bile açmadan dalga geçiyor karı. Hay senin bildiğin mevzuları bilmiyoruz diye ölelim bari ha? Hiç konuşmayalım, böyle susalım.
Tamam kızma, buyur konuş, dinliyorum. Kayıttayız Safiye Hanım, buyurun. Dört, üç, iki, bir, başla.
Şermin'in kızı Hale var ya, girememiş üniversiteye. Bunalım olmuş. Onu sigortanın asabiyecisine götürmüşler, hap almış. E belliydi tabii. Giremeyeceği üniversiteye, oynak karı.
Üniversiteye giremeyen kızlar da hep oynak oluyor nedense. Şimdi siz mahallede birkaç karı dört koldan çalışıp dedikodusunu yapın kızın. Bakalım intihar ettirebilecek misiniz?
Ne var yani ha? Yalan mı konuşuyoruz şurada? Yani sağlam pabuç olsa aklını kullanır girerdi üniversiteye. Orada da dengi bir oğlan bulur, tezelden kurardı yuvasını. He?
Ay ben de okuyamadım diye üzülüyordum. Liseyi bitirip bir de böyle mahalle dedikodusuna düşmek varmış.
Sen girerdin üniversiteye ya. Yani baban döve döve sokardı seni.
Ha tabii ama zamanlama hatası yaptı babam. Ortaokuldayken dövüp okulu bıraktırdı. Halbuki muhtelif zamanlarda, ne bileyim Ö S S'de bitirirken asistanlık, doçentlik gibi aşamalarda azar azar dövseydi şimdiye rektör olurdum ben. <laughs> Mantık bunu emreder. Dövülen madde profesör olur.
Kız niye dalga geçiyorsun anneyle? Nah ben şuraya yazıyorum, görürsün bak seneye de giremez o sürtük karı üniversiteye. Ö S S kurusu olur.
Anne, bence biz kızın intihar etmesini beklemeyelim he. Üniversiteyi kazanamadı diye gidip taşa tutalım kızın evini. Mahallenin namusu ve akademik kariyeri elden gidiyor. Haydi komşular. Ne duruyorsun burası sen be?
Hop!
Ha? Hayda! Cehennemden çıktı çılgın mahalle karısı. Hadi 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 hadi.
Oo!
Linç, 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 linç. Sadece dedikoduyla yetinmeyelim. Gidip kellesini alalım o karının.
İyi be iyi. Kudurdu yine. Dedikoduymuş. Konuşuyorsak bir bildiğimiz var herhalde değil mi Sıdıka Hanım? Ha! O üniversitelerin kralını bitirdik biz kızım.
Yok ya.
Hayat okulundan mezunuz biz. Hayat!
Hayat Üniversitesi ha?
Evet.
Demek Hayat Üniversitesi.
Ha.
Ben de bu lafı etmeni bekliyordum. Bu meşhur Hayat Üniversitesi nasıl bir üniversitedir ki daha on yedi yaşındaki çocuklara dedikoduyla hayatı zehir eder? Gerçek üniversiteye giremeyen kızlara potansiyel kaltak gözüyle bakar. Girenleri ise kız yurdu kapısında bekaret kontrolü için bekler. Öğrencilere ev vermez. Alayına terörist gözüyle bakar. Bu üniversite nasıl bir üniversitedir kendi çocuğunu yiyip yutmaya hazır? Bunu mu anlatır Hayat Üniversitesi? Ve ben neden hep çakarım bu üniversiteden? Kantininde hüzün. Panolarında yalnızlık şiirleri asılmış. Koridorları insansız.
Ne oldu kız şimdi sana böyle, niye üzülüyorsun ha? Hadi de bakayım anneye. Ay sen bana bozuldun herhalde Sıdıka. Boş ver kız anneyi. E benim aklım o kadar eriyor işte Sıdıka. Ay senin asabın bozulmuş. Seni de o sigortadaki asabiyeciye götürelim mi ha? Bir tane hap versin. Ay niye ağlıyorsun sen şimdi böyle? Alo kız.
Çekil be! Adilsiniz hepiniz.